Nisan. Nisan, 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 Nisan. Şimdi geri geri yüz bakalım.
Sırt üstü gel.
Wow.
Vay Nisan harikasın.
Süper. Şimdi buraya gel.
Harika.
Aynı şekilde buraya. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel, topla gel, topla gel, topla gel, topla gel. Heh. Aferin sana. Çak bir beşlik.
Hadi şimdi bana gel. Şimdi bana doğru gel.
Çak çak çak. Aa, çakamadım. <laughs> Çak. Çakamadın ki. Çak. Aa, şimdi atla suya şimdi. Atla hadi atla. Ne yapıyorsun orada? Atla hadi. Bir, iki, üç.
Gel atla ben tutayım. Atla ben seni tutayım. Hadi. Atla ben seni tutayım. Neden?